Zorlu Teknoloji'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Huawei HG655D modem kurulumu hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Modem kurulumuna geçmeden önce modem özelliklerini kısaca tanıyalım. Huawei HG655D modemler ADSL ve VDSL teknolojisinde uyumlu modemlerdir. VDSL teknolojisinde bağlantı durumunuza göre 100 megabit'e kadar VDSL sinyalini alınabilmektedir. Modem üzerinde bulunan 4 adet LAN portu, 2 adet PON portu ile çoklu bağlantı ve çevrim sesi telefon görüşmelerine olanak sağlamaktadır. Huawei HG655D modem üzerine bulunan WPS tuşu ile kablosuz bağlantılarda şifresiz olarak bağlantı sağlanabilmektedir. Huawei HG655D modem kurulumunu daha önceki videolarımızda www.zorluteknoloji.com üzerinde anlatmıştık. Modem özelliklerine ve modem kurulum adımlarına buradan ulaşabilirsiniz. Modem üzerinde bulunan TR69 protokolü ile uzaktan yönetime uyumlu bir modemdir. Modem özelliklerini kısaca tanıdığımıza göre modem kurulum adımlarına geçebiliriz. Modem kurulum adımlarına geçmeden önce modem bağlantılarımızın doğru yapılandırıldığından emin olmamız gerekiyor. Hatalı yapılan bağlantılarda modem üzerinde bulunan DSL ve internet ışığı yanmayacağı için modeminiz bağlantı sağlayamayacak ve internete giremeyecektir. Modem bağlantılarına yine www.zorluteknoloji.com üzerinden bağlantı şemasına ulaşabilirsiniz. Bağlantı şemamıza buradan ulaşıyoruz. Bağlantı şemasını birlikte inceleyelim. Modem kutusu içerisinden bir adet splitter çıkmaktadır. Splitter üzerinde line, PON ve DSL olmak üzere 3 tane giriş bulunmaktadır. Line bölümüne dışarıdan gelen ana hat takılması gerekmektedir. PON bölümüne ev telefonu kullanıyor iseniz ev telefonunuz takılması gerekiyor. DSL bölümüne de modeminizin arkasında bulunan DSL bölümüyle bağlantı sağlamanız gerekiyor. Eğer evinizde ev telefonu kullanmıyor iseniz ve yalın internet kullanıyor iseniz arada splitter bağlantısı kullanmanıza gerek bulunmuyor. Dışarıdan gelen ana hattı direkt olarak modeminizin arkasına takabilirsiniz. Modem kurulum adımlarını bilgisayar üzerinden yapılandıracağımız için modeminizin Ethernet portlarından herhangi bir tanesiyle bilgisayarınızın Ethernet portları arasında bir Ethernet kablosu takınız. Bilgisayarınızı ve modeminizi çalıştırarak bağlantıyı kuruluma hazır hale getiriniz. Modem bağlantılarınızı göstermiş olduğumuz şemaya göre yapılandırdıysanız kurulum aşamalarına geçebiliriz. Web tarayıcınızın adres satırına 192.168.1.1 yazarak Enter butonuna basınız. Açılan kullanıcı adı ve şifre ekranında kullanıcı adı küçük harflerle admin, şifre küçük harflerle ttnet yazınız. Dil seçeneğinde kullanmış olduğunuz dile göre seçeneklerden birini seçebilirsiniz. Giriş yap butonuna basınız. Açılan ekranda şifrenizi değiştirmenizi isteyen bir ekran gelecektir. Bu ekranda standart kullanıcı adı ve şifre olan kullanıcı adı admin, şifre ttnet olan şifreyi değiştirebilirsiniz. Değiştireceğiniz yeni şifreyi buraya ve buraya yazarak gönder butonuna bastığınızda ttnet şifresi değişmiş olacaktır. Eğer şifrenizi değiştirmeden geçmek istiyorsanız değiştirmeden geçiniz butonuna basın.
Karşınızda geçerli şifrenizin TTNet olduğunu gösteren bir ekran gelecektir. Tamam butonuna basıyoruz. Evet, modem arayüzü açılacaktır. Açılan modem arayüzünde modem kurulumumuz, yani Huawei HG655D modem kurulumunu yukarıda hemen ekranın sol üst köşesinde, sağ üst köşesinde kolay kurulum ekranından yapacağız. Sağ üst köşede bulunan kolay kurulum butonuna basınız. Açılan ekranda standart olarak kolay kurulum ekranı gelecektir. Bu ekranda sırasıyla bağlantı tipi PPPoE seçiyoruz. VLAN 835, bunlar gömülü olarak gelecektir zaten Türk Telekom altyapı değerleri. Bu ayarlar tüm servis sağlayıcılar için ortaktır. Tüm servis sağlayıcılarda kullanıcı bağlantı tipi PPPoE, VPI8, VCI35 olarak standart yapıdadır. Kullanıcı adı ve şifre bölümünde yine TTNet logolu bir modem olduğu için standart olarak TTNet PPPoE gelmektedir. Buraya servis sağlayıcınızdan almış olduğunuz kullanıcı adınızı yazmanız gerekiyor. Kullanıcı adınızın sonunda @ttnet domaini standart olarak gelir. Burada eğer Türk Telekom ya da TTNet kullanıyor iseniz Zorlu Teknoloji veya kullanıcı adı sonuna @ttnet yazmanıza gerek yok. Çünkü otomatik olarak geliyor. Buraya yazdığınızda hatalı bir işlem yapmış olacaksınız ve kullanıcı adınız hatalı olduğu için de IP alamayacaksınız. Bu nedenle standart olarak gelen @ttnet yazısını bırakmamız gerekiyor. Şifre bölümünde yine servis sağlayıcınızdan almış olduğunuz şifrenizi yazmanız gerekiyor. Eğer kullanmış olduğunuz servis sağlayıcı TTNet dışında, yani Türk Telekom'un dışında bir servis sağlayıcı ise TTNet dışında bir internet servis sağlayıcı ile kullanmak için tıklayın bölümüne tıklıyoruz. Açılan ekranda gördüğünüz gibi gömülü olarak gelmedi artık. Boş bir ekran geldi. Bu ekranda kullanmış olduğunuz servis sağlayıcıya göre değişiklik yapabiliyorsunuz. Örneğin D-Smart abonesiyseniz Zorlu Teknoloji D-Smart şeklinde kullanıcı adınızı yazabilirsiniz. Kullanıcı adınızı bilmiyorsanız servis sağlayıcınızın çağrı merkezinde görüşerek kullanıcı adı ve şifrenizi öğrenebilirsiniz. Kullanıcı adlarına, servis sağlayıcının çağrı merkezi numaralarına www.zorluteknoloji.com üzerinden tüm servis sağlayıcılarına ulaşabilirsiniz. Bu kullanıcı adınızın sonundaki @dsmart bölümü, yani @domain adresi bölümü tüm servis sağlayıcılara göre değişkenlik gösterir. Her servis sağlayıcının kendine ait bir domain adresi vardır. Burada kendinize ait, servis sağlayıcına ait domain adresini sizin kendiniz yazmanız gerekiyor. Eğer bunu bilmiyor iseniz yine www.zorluteknoloji.com üzerinden tüm servis sağlayıcılara ait domain adreslerine ulaşabilirsiniz. Hemen ekranımız burada. Buradan ulaşıyorsunuz. Tüm servis sağlayıcılara ait domain adresleri burada yer alıyor. Buradan yazabilirsiniz. İsterseniz de yine çağrı merkezinden arayarak öğrenebilirsiniz.
Kablosuz ayarları bölümünde kablosuz ayarlarınız otomatik olarak aktif gelir. İsterseniz bu ağı kapatabilirsiniz. Bu tiki kaldırdığınızda kablosuz ağınız pasif hale geliyor. Yani ortamda sizin modeminize ait bir kablosuz ağ yer almıyor. Evinizde bilgisayar, cep telefonu gibi aygıtlar bulunmadığı durumda, yani sabit masaüstü bilgisayardan kullandığınız durumda isterseniz bu kablosuz ayarlarını pasif hale getirerek güvenliğinizi sağlayabilirsiniz. Kullanmak istediğinizde aktif işaretliyoruz. Kablosuz ağ adı bölümünde standart olarak bir isim gelecektir. Bu ismi değiştirebilirsiniz. Yani kablosuz ağlarda görmek istediğiniz wireless kablosuz ağ adını belirliyorsunuz buraya. Güvenlik seviyesi bölümünde WPA PSK bölü WPA2 seçeneğini seçiyoruz. Birden fazla seçenek bulunuyor. En güvenli olan WPA PSK seçeneği olduğu için bu seçeneği seçiyoruz. Şifre, kablosuz şifre bölümünde en az bir harften oluşacak şekilde bir büyük, bir küçük, bir de rakamlardan oluşacak şekilde en az 8 haneli bir wireless şifresi seçmeniz gerekiyor. Seçeceğiniz şifrenin uzunluğuna ve karmaşıklığına göre Wi-Fi şifreniz kaliteli olacaktır ve güvenliği sağlanacaktır. Bakın burada da zaten gösteriyor. Seçmiş olduğunuz şifrenin karmaşıklığına göre hangi kalitede, hangi yükseklikte, karmaşıklıkta olduğunu size söylüyor. Düşük bir seçenek seçtiğinizde düşük, orta ve yüksek olarak belirtiyor sistem. Yapmış olduğunuz değişiklikleri kontrol ettikten sonra uygula butonuna basıyorsunuz. Ayarların kaydedilmesi için bekliyoruz. Ayarlar kaydedilirken modem arayüzünde herhangi bir değişiklik yapmıyoruz ya da modemin kablo bağlantılarında. Evet, modemimizin kablolu ve kablosuz ayarları yapılandırıldı. Modemin bağlantılarının doğru yapılıp yapılmadığını, yani IP alıp almadığını kontrol etmek için isterseniz şuradaki internet bağlantı testini kullanabilirsiniz. Bu butona bastığınız zaman modeminiz otomatik olarak IP alıp almadığı, bağlantının olup olmadığını test ediyor. Kısa bir süre bekliyorsunuz. Ekranınızda internet ve uplink senkronizasyon bölümü geliyor. Eğer yeşille gösterilmişse bu işaretler bağlı ve kullanıma hazır anlamına geliyor. Sarı ile işaretlenmişse bağlantı yapılıyor, lütfen bekleyiniz anlamına geliyor. Yani henüz IP almadığını gösterir. Kırmızı ile işaretli gözüküyorsa şu anda olduğu gibi hata, bağlantılarınızı kontrol edin şeklinde bir uyarı geliyor. Bizim şu anda telefon bağlantımız takılı olmadığı için böyle bir uyarı geldi. Bu durumda yapmamız gereken kontroller neler olabilir? Kablo bağlantılarınızı kontrol edebilirsiniz. Dışarıdan gelen ana hattınızın modeme takılı olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Modemin takılıysa modem üzerinde bulunan DSL ışığının yanıp yanmadığını kontrol edebilirsiniz. DSL ışığınız yanmıyor ise kablo bağlantılarınızda hata olabilir. Splitter bağlantınızda hata olabilir.
Ana hattı direkt olarak modeme takıp deneme yapabilirsiniz. Eğer ev telefonu varsa ve telefon kullanıyorsanız çevrim sesi olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Bu kontrollerin dışında DSL ışığınız yanmasına rağmen internet ışığınız hala yanmıyorsa modeminiz IP almıyordur. Bu durumda modemin kullanıcı adı ve şifresini kontrol edebilirsiniz. Servis sağlayıcınızdan almış olduğunuz kullanıcı şifre hatalı olabilir ya da yazmış olduğunuz domain adresinde hata yapmış olabilirsiniz. Bu ayarları kontrol ettiğinizde modeminizin kullanıcı adı ve şifresinde hata olması imkansızdır. Yani buradaki test yaptığınızda ve bağlantılarınız doğru olduğunda bu ışık yeşil olarak yanarak bağlantının olduğunu gösterecektir size. Size şu ekranda göstereyim arkadaşlar. Ekranın sol bölümünde temelin altında DSL bölümümüz var. DSL bölümüne tıkladığınızda DSL konfigürasyon yani modülasyon bölümü geliyor. Modeminiz hem ADSL hem de VDSL özellikli fiber modem olduğu için burada bir seçenekle size söylüyor hangi modda bağlantı sağlayayım diyor. Normal şartlarda modem otomatik olarak hangi sinyali alıyorsa o sinyalde bağlantı sağlayabiliyor. Ama bazı kimi kullanıcılar modülasyon türünü kendileri eliyle belirleyebiliyor. Örneğin VDSL kullandığında VDSL işaretliyor. ADSL kullandığında ADSL işaretliyor gibi bunu kaldırıyor. Bu durumda tarifesini değiştirdiğinde VDSL tarife modemi VDSL özellikli olmasına rağmen bağlantı sağlayamayabiliyor. Bu gibi durumlarda hemen ekranın sol bölümünde temelin altında DSL bölümüne tıklıyoruz. Açılan bölümden modülasyon türünden bütün tikleri kaldırarak ALL seçeneğini seçebilirsiniz. Bu seçeneği seçtiğiniz zaman modeminiz otomatik olarak tüm modlarda, tüm modülasyonlarda çalışacak. Yani hangi sinyal geliyorsa modeminize o sinyali alarak bağlantı sağlayabilecektir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha detaylı bilgi ve içeriklere www.zorluteknoloji.com web adresimiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Web sitemiz üzerinden güncel modem kurulumları, teknik destek bilgileri, televizyon sistemleri ve cep telefonları hakkında teknik destek alabilirsiniz. Güncel teknolojiler, güncel haberler, güncel içeriklere www.zorluteknoloji.com üzerinden ulaşabilirsiniz. Zorlu Teknoloji'ye isterseniz sosyal medya kanallarımızdan da ulaşabilirsiniz. Zorlu Teknoloji Facebook sayfasını beğenerek güncel içerikler hakkında ilk bilen siz olabilirsiniz. Zorlu Teknoloji Twitter hesabını takip ederek güncel konular hakkında ilk bilen, ilk okuyan siz olabilirsiniz. Zorlu Teknoloji Instagram hesabımızı takip ederek güncel içerikler hakkında ilk bilen siz olabilirsiniz. Son olarak Zorlu Teknoloji'ye YouTube kanalımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Güncel videolar, güncel içerikler için kanalımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.